Susuz bırakılanların hatırasıyla, mazlumun, masumun <clears throat> sesiyle oruçlarımızı açıyoruz. Bu matem ayı sadece bir acı değil, aynı zamanda bir vicdan muhasebesidir. Hazreti Hüseyin'in ve 72 şehidimizin adalet uğruna vermiş olduğu o kutlu mücadele bugün bizlerin gönlünde bir meşale gibi yanmaya devam ediyor. Bugün burada oruç açarken sadece açlığımızı değil, zulme, haksızlığa ve ayrımcılığa karşı duruşumuzu da paylaşıyoruz. Birliğimiz, beraberliğimiz, rızalık lokmamız daim olsun. Aşk ile canlar. Sağ olun.
Değerli canlar,
Kıymetli canlar, hepinizin mübarek Muharrem ayınızı tebrik ediyorum. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Demin hocamın da ifade ettiği gibi çok kıymetli Kerbela olayının ne anlama geldiğini biz Ehl-i Beyt sevgisi olan bütün inanan insanlar bunun kıymetini biliyorlar. Acılar çekildi ve bu acıların içerisinde dünya mazlumlarının aslında orada sembolü olan Hazreti Hüseyin ve evlatları ve Ehl-i Beyt'in olan o zulme karşı bugüne kadar beraber yaşadığımız güzellikler, o duygular hepimizin ortak paydadır. Bu paydayla büyüyen, Ehl-i Beyt sevgisiyle güçlenen bir aileyiz. Bu ailenin sevgisi, gücü dünya mazlumlarının, Gazze'deki Müslümanların, inançlı insanların, Arakan'daki insanların ve Türkiye'nin etrafındaki birçok mazlum coğrafyanın hepsinin üzerine olsun diyorum. Hazreti Hüseyin'in başına gelen ve Ehl-i Beyt'in başına gelen dünya mazlumların başına gelmez. Garibanların başına gelmez. O acı bize zaten yetti. Bu arada şunu da ifade etmek istiyorum. Madımak Oteli'nin 1993 yılının 2 Temmuz'uydu. Hatırlıyorum. Genç bir delikanlı, genç bir mühendistim. Orada 33 canımız verildi, şehit oldu, öldü. Onların da ruhuna bir Fatiha gönderelim. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Hiçbir insan bir insanın canını almakla ilgili hak sahibi değildir. Bunu kimsenin böyle bir hakkı yoktur. Bunu hak olarak gören de rezil rüsvay olsun. O düşünce de rezil rüsvay olsun. Biz o canları hayırla yad ediyoruz. Onlar bizim canlarımız. Siz canlara da saygıyla, muhabbetle, en derin duygularımla saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Hayırlı iftarlar diyorum. Hayırlı akşamlar efendim. Sağlık, kalın sağlıcakla.